İdris Bey'e soralım. Geçmiş olsun. İdris Bey. İdris Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle geçmiş olsun diliyoruz.
Evet.
Duyabiliyor musunuz bizi?
Duyuyorum. E, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Ben de hem bütün Diyarbakır halkına hem de bütün Türkiye'deki halkımıza büyük geçmiş olsun diyorum.
Çok teşekkürler.
Gerçekten e, boyutları itibariyle korkunç bir provokasyon ve tuzağı bugün atlattık.
Hı. Son bilgiler nelerdir İdris Bey? Zor duyuyorsunuz. Ben hemen sözü size bırakmak istiyorum. Enerji Bakanı trafo kaynaklı bir patlama olmadığını açıkladı. İki ayrı bombanın olduğuna ve patladığına dair bir takım iddialar da söz konusu. Bunlar iddia mı yoksa elinize ulaşmış yeni bilgiler var mı? Ne dersiniz?
Evet, biraz önce Emniyet Müdürü'yle bir görüşme yaptım ben. Henüz olay yeri incelemesinin yapılmadığını ve bu konuda sağlıklı bilgilerin olmadığını söyledi. Ancak miting alanında benim konuşmamın hemen bitiminde ilk patlama meydana geldi. İlk patlamanın trafo alanıyla hiçbir ilgisi yok ve özellikle kitlenin çok yoğun olduğu bir alanda bir çöp kutusunun olduğu bir yerde meydana geldiği bilgisi var elimizde. İkinci patlama da sanırım ilk patlamadan birkaç dakika sonra meydana geldi. Trafo bölgesinde meydana geldi ama bir trafo patlaması olduğu kanaatinde değiliz. Belli ki orada büyük bir paniği hedefleyen ve birbirine çok yakın mesafede on binlerce insanın bulunduğu bir alanda bomba yerleştirilmiş ve bu şekilde bir provokasyon ve tuzak hedeflenmiş. Aslında gün büyük bir coşkuyla başlamıştı. Mitingimizde yüz binlerce insan bir araya gelmişti. Ancak bu yaşanan patlamalar yüz binlerce insanın izdihamı üzerinden nasıl büyük bir kaos planının devrede olduğunu ortaya koyuyor. Şu anda elimizde teyit edilmemiş bilgilere göre iki arkadaşımızın yaşamını yitirdiğine dair bilgi sahibiyiz. Onlarca yaralı var. Diyarbakır'ın bütün kamu ve özel hastanelerinde şu anda yaralı arkadaşlarımız var. Milletvekili arkadaşlarımız şu anda oradalar. Onlarca ağır yaralı arkadaş var ve şu anda pek çoğu da ameliyatta. Biz Kitleyi patlamalardan sonra da il binamızın önüne davet ettik ve burada bu provokasyon ve tuzağın amacını kendilerine ifade ettik. Provokasyon ve tuzağın amacı aslında seçim kampanyasının ilk gününden itibaren devrede olan bir konseptin amaçladığı şeydir. Yani Ağrı Diyadin'de, Adana Mersin'de, en son Bingöl Karlıova'da çok vahim boyuta gelen provokasyon ve tuzağın bugün Diyarbakır Amed'teki korkunç yüzüyle karşı karşıyayız. Tek bir amacı var: kaos ve çatışma çıkarmak ve buradan doğru H D P'nin baraj altında kalması, iktidar partisinin de içerisinde bulunduğu düşüşten bir çıkış yakalamasını amaçlamak. Biz tabii bu amaca hizmet etmeme adına bütün halkımızın çok sağduyulu davrandığını ifade etmek zorundayız. Aslında belli bir disiplin ve sağduyu olmasaydı bugün belki çok daha korkunç boyutlu bir durumla karşı karşıya kalabilirdik. Eğer, gerçi şu anda mevcut durum da korkunç bir durum ancak yani binlerce insanın yaşamını yitirebileceği bir tehlikeden bahsediyorum. Umarım ölü sayısı artmaz. Umarım yaralı arkadaşlarımız, yaralı vatandaşlarımız bir an önce acil şifaya kavuşurlar, sağlıklarına kavuşurlar. Tekrar hem Diyarbakır halkına hem Türkiye halkına büyük geçmiş olsun diliyorum.
Peki İdris Bey, şunu da sormak isterim. Malumunuz siz aynı zamanda İmralı heyeti üyesisiniz.
Alo.
Sizi hükümetten herhangi bir isim aradı mı? Mesela bazı liderlerin açıklamaları var ama onun dışında Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan'ın da bir açıklaması var. Hükümet yetkilileriyle bir temasınız söz konusu oldu mu?
Hayır, bizi arayan e, hiçbir hükümet yetkilisi olmadı. E, zaten e, işlerin e, bu noktaya gelmesinde A K P hükümetinin ve Cumhurbaşkanı'nın e, miting alanlarında e, H D P'yi hedefleştiren söylemleri ve e, ölümlere neden olan e, politikaları yatıyor. Bugüne kadar etkin bir soruşturma ve kovuşturma süreci yürütülmüş olsaydı, ee, özellikle son birkaç gün içerisinde yaşadığımız ölümlü e, hadiseleri yaşamıyor olacaktık. Belli ki e, hükümet yetkilileri bu konuda e, çok fazla rahatsız değiller. E, biz şunu ifade edelim, yani dün e, miting alanının hazırlanmasıyla ilgili arkadaşlarımız e, hazırlıkları yaparken aslında e, akşam sekiz e, saati itibariyle orada trafiğin tamamen kesilmesi ve miting alanına hazırlık şeklinde daha önce emniyette bir çerçeve üzerinde anlaşmışlardı. Ancak e, gece on ikiden sonra bile e, o alanda trafik kesilmedi ve adeta e, orada işini yapan, e, işini yapmak isteyen bu e, derin provokatör e, güçlere e, bir zemin hazırlandı.
Miting alanında e, hazırlığın yapılması, e, bizim partili arkadaşlarımızın trafiği kesmesi, fiili bir durum yaratmasından sonra söz konusu oldu. Yani Başbakan Diyarbakır'a gelirken yirmi dört saat önceden e, çok uzak alanlarda bile kuş uçurtmayan bir e, anlayış, e, H D P'nin yüz binlerce insanın katılacağı belli olan mitingine dair e, gece yarısına kadar bile herhangi ciddi bir tedbir almamış durumda. E, mevcut durumu ve güvenlik önlemlerini paylaşmak üzere e, sabah arkadaşlarımız bir temas kurmaya çalıştılar. E, o yönlü e, bir e, temas da söz konusu olmadı. E, gerçi gün içerisinde biz farklı e, boyutlarda Emniyet Müdürü ile görüştük. Ancak e, e, özellikle güvenlik nedeniyle e, alınmış olan tedbirlerin boyutunda öğrenmek amacıyla arkadaşlarımızın yaptığı girişimlere de e, cevap verilmedi. E, burada yani bir, bir bütün olarak planlanmış, çok örgütlü, e, büyük bir kaosu ve çatışmayı amaçlayan, orada e, belki yüzlerce insanın e, ölümünü amaçlayan e, bir durum söz konusu. Hükümetin ve Cumhurbaşkanı'nın sorumluluğu açık ve nettir. E, bu konuda hiç e, tartışmaya gerek bile yok. E, Diyarbakır'da e, güvenlik birimlerinin de e, çok ciddi bir e, zaafı e, ve e, kasıtlı ya da e, ihmal diyebileceğimiz e, e, çok ciddi bir yetersizlik söz konusu. E, şu anda tabii biz e, cenazelerimiz e, var, e, yaralılarımız var. Yani çok böyle siyasal değerlendirme yapacak durumda da değiliz. Hızla milletvekili arkadaşlarımızı bütün hastanelere planladık. Orada hem yaralı arkadaşlarımızın durumu hem de bu teyit edilmemiş iki yaşamını yitiren arkadaşımızın durumuyla ilgili e, şu anda e, ilgilenmeye çalışıyorlar, bilgi almaya e, çalışıyorlar. Buradan belki sizin aracılığınızla tekrar ben hem Diyarbakır halkına hem bütün Türkiye'deki halkımıza bu provokasyon ve tuzaklara karşı örgütlü bir sağduyulu davranış içerisinde e, olma çağrısını yinelemek istiyorum. Gerçekten sağduyuya ve metanete en fazla ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz. Maalesef karşımızda bütün çağrılarımıza, uyarılarımıza kulak tıkayan e, ve bu yönüyle de e, seçime yaklaşıldıkça daha büyük provokasyonların kaygısını bütün Türkiye e, halkında hissettiren bir anlayış var. Buradan ancak halkımızın sağduyuyla, sağduyusuyla çıkabiliriz. yedi Haziran seçimini ancak halkımızın e, bu tuzaklara karşı bilinçli ve duyarlı yaklaşımı üzerinden e, bu planları boşa çıkarabiliriz. E, tekrar ifade etmek istiyorum. Eğer amaç H D P'yi baraj altında bırakmaksa tüm halkımız bu saldırıların cevabını sandıkta H D P'yi e, barajı geçirecek şekilde bir kenetlenme üzerinden boşa çıkarabilir. E, saldırı bu şekilde boşa çıkarıldığında da e, bizler tabii ki bu tüm bu olayları sonuna kadar takip edeceğiz. Sorumluları kim olursa olsun mutlaka tarih önünde, e, halkın önünde ve adalet önünde mutlaka e, e, hesap vereceklerdir.
Çok teşekkürler H D P Grup Başkan Vekili ve aynı zamanda Diyarbakır Milletvekili adayı İdris Baluken. Son çağrınızı e, soracaktım. Onu da yaptınız. Kaos ve çatışma amaçlanıyor dediniz ve provokasyonlara karşı sağduyu çağrısında bulundunuz.
İyi yayınlar diliyorum.